Gülüşü yeter dediğim insan uzaklaştı gitti benden. Gökyüzünün maviliği kahveye döndü bak da birden. Alkolün tüm etkisidir yüzüme vuran serin rüzgar. Gitmeseydin inanmıştım bir gün güneş bize de doğar. Gülüşlerini kıskanan ay aldı gitti ellerimden. Nasıl silip atacağım seni senle olan dünlerimden. Kanlı yola omuz koydum sen kokan o defterimden. Nasıl sileyim adını söyle bu güneşin etkisinde. Gül kokan o boynundayım, dar ağacı olsa razıyım. Bıraktığın gündeyim bak hala sana hırslıyım. Yüzünün simasını hatırlarsam mahvolurum. Yürek burkan bu sevdanın sokaklarında kaybolurum. Yine yıldızlar üstünde ben, sen ve uçurtman. Kaçıncı hayalim bu, uyandırıldım rüyadan. Gözlerim nemli olur uyandığımda durmadan. Rüyalarımda kaldı artık yıldızlardaki uçurtma.